Bakıyorum da pek bilgilisin. Senin sanattan anladığını bilmiyordum.
Anlamak gerekmez koçum. Sanatta mana, hayatta bela aramayacaksın.
Sen ne demek istiyorsun ya?
Ofisteki o sarışın cıvırı Esin'e iş arkadaşım diye yutturdun. Sonra ben mevzuyu çakınca nedense bir anda abuk subuk işler gelmeye başladı başıma. Yok efendim tehdit mesajları, yok camımdan taş atmalar. Şimdi de bu hırsızlık kumpası çıktı ortaya.
Ne alaka ya? Hadiseleri zorluyorsun.
Oğlum bak, bugüne kadar şu dükkan hayırlısıyla bir açılsa diye bekledim. Ama benden her an bir kontra atak golü yiyebilirsin, haberin olsun. Bence sen biraz kendi sahana çekil.
Sen kiminle uğraştığını bilmiyorsun. Köşene çekil, haddini bil. Hem sana ne? Sen Esin'le benim ilişkime ne hakla karışıyorsun ya? Yoksa sen kafanda Esin'le ilgili olmadık şeyler falan mı düşünüyorsun? Olmayacak duaya amin deme. O hayaller gerçek olmaz.
O heykel sana bir şey ifade ediyor mu aslanım?
Yo.
Gel de bir bak. İşte böyle düşürdüm senin maskeni. Esin bana emanet. Eğer ona bir yamuk yaparsan seni çok fena harcarım, haberin olsun. Çekilebilirsin.